elli altı yaşında hayata gözlerini yuman Apple'ın kurucusu Steve Jobs'ın yazdığı son yazı çok ama çok manidardır. Gerçekten çok manidar. Birkaç kez okumak, bir köşeye çekilip düşünmek gerek bence. İş hayatında büyük başarılara ulaştım. Kimilerinin gözünde hayatım başarının timsali, fakat işim dışında çok az neşem oldu benim. İşin sonunda zenginliğim ve alışmış olduğum hayatın bana getirdiği tek gerçeklik, ölümle yüzleştiğim şu anda yatağımda uzanıp hayatımı gözlerimde canlandırırken fark ettim ki gururlandığım şöhretim ve servetim ölüm karşısında ne kadar da manasızmış. Arabanızı kullanması için, size para kazandırması için birilerini işe alabilirsiniz. Ancak hastalığınızı taşıması için kimseyi işe alamıyorsunuz. Kaybedilen maddi şeyler bulunabilir veya yerine başkası konulabilir. Fakat kaybedildiğinde bulunmayacak veya yeri dolmayacak tek şey var. O da hayat. Şu an hayatınızın hangi sahnesinde olursanız olun, zaman ile o sahne perdesinin kapanması ile yüzleşeceksiniz. Tavsiyem ailenize, eşinize, arkadaşlarınıza çok kıymet verin ve sevin. Kendinize iyi davranın ve insanlara değer verin. Yaşlandıkça ve ümit ediyorum akıllandıkça fark ediyorsunuz ki üç yüz dolarlık saatte, otuz dolarlık saatte aynı zamanı gösteriyor ve zaman herkes için bir gün bitiyor.